Konuşma, birden fazla organın ortak çalışması sonucu ortaya çıkan bir beceri olarak tanımlanır. Bazı bireyler konuşma becerilerini yerine getirirken bazı sorunlar yaşamakta. Bu sorunların temelinde ses organlarının eğitilmeden konuşulması yatar. Fonetik, artikülasyon ve diksiyon üçgeninde birey kendisini geliştirecek eğilimlerde bulunmalıdır. Konuşma yaparken seslerin çıkartılmasından önce ses organlarının eğitilmesi gerekir. Ses organlarının konuşmaya hazır hale getirilmesi, bireylerin bu sorununu çözmede atacağı ilk adım olarak tanımlanır. Doğru ve etkili konuşmanın temelleri önemlidir. Bu aşama tamamlandıktan sonra bireyin çıkaramadığı seslerin çıkarılması aşamasına gelinir. Bu aşama oldukça zahmetli ve her ses üzerinde tek tek çalışmaların yapıldığı artikülasyon çalışmaları olarak tanımlanır. Artikülasyon çalışmaları aşaması tamamlandığında birey kendini geliştirmek için diksiyon alıştırmaları yapmalıdır. Yaptığı çalışmalar sayesinde güzel konuşma sanatı yapabilecektir. Bu durumda hem sosyal yaşantıda hem de iş hayatında etkili iletişim açısından size fayda sağlayacaktır. Artikülasyon çalışmaları ağız tembelliğinden kurtulmak için dil, çene ve dudaklarımızı çalıştıran hareketler, egzersizlerdir. Başlanması gereken ilk aşama işe vokal çalışmaları ile başlamaktır. Özellikle uzun vokal ile başlamak gerekir. İlk çalışılması gereken vokal A sesidir. Eğer bu ses uygun gelmez ise U sesinden başlanabilir. Konson grubu telaffuz edilmeden önce kişilerin bireysel olarak çıkarabildikleri seslerden başlanmalıdır. Konson genel kuralı, bireyler tarafından en çok telaffuz edilen sessizler çıkış yerine göre en önde olanlardır. Bu konson grubu B, P, M, N sessizlerinden oluşur. Her sese özel olarak yapıldığında bireye kazanım sağlar. Bireyin akıcı konuşma gerçekleştirmesini sağlamada büyük ölçüde yardımcı olur.